Yepyeni bir Antürel videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Gün geçmiyor ki Supercell ekibinin yeni gerizekalılıklarına maruz kalmayalım. Yeni aptal aptal güncellemelerine ve dengeleme değişikliklerine maruz kalmayalım. Şimdi biliyorsunuz ki güncelleme hakkında daha bir gün önce video yapmıştım. Bu Goblin makinesinin güçlü olduğunu söylemiştim ama en az bir ay kullanılır demiştim. Yakın zamanda nerf yemez demiştim. Çünkü bugüne kadar yıllardır hep böyle oldu. En başta bir kart çok güçlüyse bir ay oynanır, herkes para yatırır, bir ay sonra nerf gelir. Bu çok bilinen bir şeydir. Örneğin geçen sezonda boşluk büyüsü vardı. Yani herkes kullanıyordu ama bir ay sonra nerf geldi. Hatta belki de daha uzun zaman sonra nerf geldi. Şimdi ben de bu hesaptan Goblin makinesini maxlamak istedim. Şöyle bir kötü bir yanı var bu olayın. Hançer düşesini maxlayacaktım. Buna nerf gelecek diye maxlamadım. Hani artık dedim çok kullanılmaz. Onun yerine Prenses Kulesi kullanmaya bu hesapta devam ederim diye düşündüm. Ama Hançer düşesi beklediğime göre gene güçlü kalmış. Ben de tüm efsanevi biriktirdiğim tüm efsanevi Joker kartları Goblin makinesine attım. Normalde Goblin makinesinin kaleye bir attığı roket 700 hasar veriyorken şu an 300 hasar veriyor. Yani alev topu gibi bir şey atıyor. Hadi buna neyse diyelim, artık roketi iki kat daha yavaş kilitliyor. Yani roketi atması için iyice böyle bekleyip ekrana bakıyorsunuz, at artık diyorsunuz. Bundan ayrı bir tane daha nerf yedi de onu da unuttum artık. O kadar fazla nerf yemiş ki bu Goblin makinesi kartı. Ondan ziyade Goblin laneti de bir nerf yemiş. Artık %30 daha az yavaşlatıyor diye duydum, yanlış bilmiyorsam. Yanlışsam onu düzeltirsiniz zaten. Şimdi ben bu gerizekalı Supercell ekibine şöyle bir şey sormak istiyorum. Ya madem siz bunları bir gün sonra nerfleyecektiniz, oyuna gelmeden nerfleseydiniz, bu nasıl bir dolandırıcılık? Yani beklediler, insanlar satın alımını yapsın, şey yapsın bilmem ne falan filan, ondan sonra bir günde nerfleyelim. Bir ayda nerflesen daha çok para kazanacaksın zaten. Niye böyle bir gerizekalılık yapıyorsunuz? Anlaşılan bunlar kartları hiç denemeden direkt oyuna sürmüşler. Tamam da bu salaklığın bedelini niye biz ödüyoruz ya? Supercell ekibi aptal diye, gerizekalı cahil bir ekip diye bunun neden şeyini, cezasını biz çekiyoruz? Şimdi 3 aydır 4 aydır biriktirdiğimiz kartların hepsi bu aptal karta gitti ve şu an gerçekten çok güçsüz olmuş. Oynadığımızda göreceksiniz. 5 iksire değecek bir kart değil kesinlikle. Hani bunu atacağınıza kıvılcım bile oynasanız gerçekten daha mantıklı. Hatta ilk kart olarak bunu atayım, görün ne demek istediğimi. Adamlar yeni kartlar getiriyor, bir gün sonra nerf atıyorlar. Şu an zaten şeyler de dengesiz olmuş ona bakarsanız. İşte koç binici, prens kartı falan. Hani sürekli koşuyorlar, hiç durmuyorlar yani. Çok hızlı, çok hızlılar artık. O şey yapılacak gibi, karşı koyulacak gibi değil. O zaman onlara da bir nerf getirecekler yakın zamanda. Ha, ama onlara getirmezler. Çünkü tahmin edilemez bu gerizekalıların ne yapacağı. Şu attığı yumruklara bak. Yemin ediyorum karınca ısırıyor. Dev Goblin şeye gelse, ağzını açsa bağıracak. Canım acımıyor ki, acımıyor ki diyecek yani. Bak attığı rokete bakın. Gördünüz mü? Ya vurmadı bile.
Ah ulan ah. Ha, bu arada arkadaşlar çok soruyorsunuz işte Critical Ops videoları devam edecek mi diye. Ağustos ayında başlayacağım Critical Ops videolarını çekmeye. Onun dışında da Eylül ayında, direkt Eylül'ün başında hatta eğer YouTube'a devam ediyor olursam ona daha karar vermedim. Böyle sizin istediğiniz işte o korku oyunları, diğer oyunlar falan, onları çekip yayın açacağımız bir döneme başlayacağız. Şöyle oduncuyu çıkalım önden. Evrimli büyücüyü yapacak bir şey yok. Atsın, biz şöyle bir Goblin lanetini attığımız anda biraz daha çalışacak. Güzel. Goblin lanetiyle orada büyücüyü alabilir miyiz derken yok, çok sıkıntı çıktı. Şöyle bir tomruk atalım şuraya. Tamam, güzel. Beklediğime göre iyi hasar verdim hatta. Atıcı bir tane daha zaten vuracak. İlk tacı düşürdük. Rakip burada başı bırakır mı acaba? Bırakmaz gerçi. Niye bıraksın ki? Eyvah eyvah. Eyvah. Yani bir de eyvah diyorum, onu da anlamıyor neden eyvah dediğimi. Bir de sinir oluyor şimdi. Yani orada o Dart Goblin öyle atılır mı? Ama kafa zaten basmıyor belli. Neyse. Neyse gariban birlikte çıkalım. Artık bu hani ilk geldiği zaman, yani bir gün öncesi oyunun en güçlü kartıydı. Şu an abartısız söylüyorum, benim gözümde en zayıf kartlar arasında ilk 3'e girer yani. Şuraya bak, roketin vurduğu hasara bak. Neyse atıcıyla çıkalım arkadan, ne yapalım işte, başa gelen çekiliyor. Ah be, büyücüye bir roket atsaydım da görseydik ne kadar vuramadığını. Neyse. Şu iki iksirlik şeyi atalım şöyle biraz arkaya doğru. Başka şeyler de atar diye tahmin ediyorum. Bir de oduncu. Çok güzel. Ha, iki iksire nerf yemesine rağmen bu Goblin laneti kartı gene çok iyi kalmış. Bu salata ne emoji atıyor ya? Oynamayı beceremiyorsun işte, sana göre değil bu oyun ya. Neyin emojisini atıyorsun? Şöyle Goblin lanetini atacaktık, atıcıyı görmedim bile. Atıcım orada savunma yapıyormuş. Bak attığı roket şu an 300 falan vuruyor. 5400'den 5000'e kadar bile düşmüyor. Yumruğu zaten zayıf. Şuraya bak. Nasıl bir hata yaptık? Bu kartı maxlayarak nasıl bir gerizekalılık yaptık? Sus soytarı, sus sus, emoji atma artık. Tövbe tövbe. Rakibin bile gerizekalısı bana denk geliyor. Hani bu ilahi bir mesaj gibi ya. Bundan ne çıkacak acaba bakalım. Evet. <laughs> Allah kahretmesin. Artık sana ihtiyacımız yok artık. Ama neyse, zaten ne çıkacağı belli. Bir tane efsanevi var bu Goblin sandıklarında, o da bu. Ne çıkacağı zaten belliymiş. Tamam, ikinci rakibimizi de bulduk. İnternet çekiyor, bu Supercell ekibinin bir kahpeliği çekmiyormuş gibi göstermesi. Diğer her şeyi de çekerken neden sadece Clashroyale gibi bir basit bir oyunda çekmesin çünkü. Şöyle atıcıyla çıkalım arkadan.
Bir kart en fazla bu kadar güçsüzleştirilebilir. Böyle buna tomruk atmayacağım. Belki tomruğu daha iyi bir yerde kullanırız. Hani düşünüyorum, nasıl bu kadar bir kart bir günde bu kadar zayıflatılabilir ya? 3 farklı şekilde nerf yer mi bir kart? Ha bir de karta hani ben o kadar joker kart biriktir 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 3-4 aylık emek çöp oldu. Bir de bunu düşünün yani. Şu an tomruk atmak daha mantıklı. Yalnız dev goblin'i çok sola ittirdik, tamam neyse ki görüyor. Şöyle bir oduncu atalım. Oduncu orada birazdan daha iyi de çalışacak. Evet. 5 iksir. Bari şunu 3 iksir yapın ya. Bu 5 iksir hak eden bir kart değil artık bence. Neyse. İlk geldiği zaman abartı güçlüydü, onu kabul ediyorum ama adamların zaten görevi bu arkadaşlar. Şey yapacaksın yani. Kartı deneyeceksin. Baktın çok güçlü kalıyor. Ona göre kartı en başta gelmeden nerfleyeceksin. Oyuna getirip bir gün sonra kartı neden nerfliyorsun? Bu kafa neden bu kadar çalışmıyor bu Supercell ekibinde? Ben bunu sorguluyorum. Yazık, günah vallahi. Bir de dev goblinle çıkalım. Bir goblin laneti atalım şöyle. Şuradan bir tomruk. Baksana roketi attığı yerlere bak. Eyvah eyvah. Kart çok cahil bir kart bu. At bari roketi. Eyvah, buna da vuramadı. Şaka gibi yemin ediyorum ya. Böyle hep aptal aptal şeyler de benim başıma geliyor ya, o da ayrı bir olay. Neyse, hasar olarak öndeyiz. Sinirden maçı da satmayalım, ona göre düzgün oynayayım. 2x'e giriyoruz, daha rahatlayacağım şu an. Şöyle bir atıcıyla çıkalım. Atalım atalım. Zaten yumruğu bunun 100 mü vuruyor, 150 mi vuruyor? Yumruğu da çok zayıf bir kart ha. Hani. Zaten tek olayı roket atmasıydı. Bunun başka bir olayı yoktu. Baksana. Eyvah, dev goblin gibi bir hayvana, böyle iri yarı şişman bir hayvana daha roketi tutturamadı orada. O kadar yavaş kitlerse olacağı bu zaten. Dur bakalım Dart Goblin'ini açacak mı? Bir atıcı atalım şöyle. <clears throat> Bunu kullanmak için kullanıyorum arkadaşlar videoda. Yoksa böyle boktan bir kart, baksana roket attığı yerlere gerizekalı. Kıvılcımdan daha salak bir efsanevi yapmışlar. Şöyle bir goblin laneti atacağım oraya. Bir de oduncu, tamam bitti maç. Bundan sonra savunma zaten yapamaz. Neyse, çerçöp kart en önde gidiyor bakalım yumruğu. Evet. Yumruğu hissetmedi bile. Atıcıyla şey aldı orayı. Oduncu.
Bu video daha çok böyle bir gameplay videosu değil de eleştiri videosu gibi olacak ama hani bu videoda da şöyle bir içimizi dökelim. Bu Supercell ekibi gerçekten şey gibi değil mi ya? Hani böyle sanki troll bir ekip, anlatabiliyor muyum? Sanki oyun falan yönetmek değil de dalga geçmek için böyle hani bazı şeyler yapıyorlar. Bilmiyorum, sanki böyle aklımızla alay etmek için böyle güncellemeler getiriyorlar falan. Düşünsene, oyunu kurtarmak için, tekrar eski popülerliğini yakalamak için güncelleme yapıyorsun. Gelen kartlar şunlar yani. Bir şu, bir de şu arkada giden enayi. Ondan sonra da bir gün sonra Carve'a nerf getiriyorsun. İşte. Zeka öyle bir nimet ki herkese nasip olmuyor arkadaşlar. Demek istediğim bu. Sağ tarafa iyi hasar verdik. Soldan da hasar yemeyeceğiz pek. Güzel. Dur bakalım, yarasalara roket iyi var. 3 tanesine tutturdu. Daha ne olsun? Daha ne olsun? Atıcı değil de oraya bir oduncu bırakacağım. Oraya bir goblin laneti atalım. Rahat bir savunma olacak. Güzel. Ha, 2 iksire bunun savunması iyi. Bunun nerf yemesini gene insan anlayabiliyor. Çünkü daha dengeli olmuş. Zaten 2 iksir yani. Hani böyle çok bir olayı zaten iksir olarak bir maliyeti yok. Ama bu 5 iksir veriyorsunuz. Karşılığında roketi yarasalara bile tutturamayan, attığı yumruk 100-150 vuran bir kart. Neyse, şöyle tomruğu gerçi harcamayalım. Bu enayi ile çıkalım gene arkadan. Adamı belki korkuturuz biraz. Nerf yediğinden falan haberi yoksa. Gerçi bir dakikadır oynuyoruz adamla. Adam zaten anlamıştır artık. Bir şey atmaktansa hata çıkacak. Bu tarafta atıcı kesinlikle iş yapacak. Güzel. Şöyle bir tomruk. Oradan kaleye de vurduk. Hatta evet, iki tane mi? Yok, bir tane vurduk. Atar mısın roket? Nereye atıyorsun? Şu 2 iksirlik büyüyü atmamız gerekirdi de orada dedim sonra belki savunma yapamayız. Daha şey oynayayım garantici. Şöyle yapsak ya, kaleye biraz belki vurdururuz. Bir tane vur, bir tane de vurmadı. Bir tane belki vurur dedim. Gerçi atıcıyı görmedi kale biraz da o sebepten. Vallahi direkt bekleyip şöyle oduncuyu koyayım. Ondan sonra da şöyle bir goblin kafesi. Bir atıcı. <clears throat> Bir şey atmaya gerek yok zaten diğer tarafın canı azdı. Bu tarafın canı çoktu. Bu taraftan neden hata geldi bilmiyorum. Sorgulamamak lazım. Çok güzel. Bravo diyelim. O özelliği iyi ki bastın yani. Ne anlatmak istedin o özellikle onu anlamadık biz ama. Evet, sen olsun, doğru. Şöyle bir de oduncuyla çıkalım. Goblin lanetini atalım. Şöyle. Güzel. İyi çalışır orada. Biraz daha öldürebilir. Tamam, aldık kale. Güzel, tebrik edelim. İyi oyundu diyelim. Tebrik ederken tam tokmak emojisini açacaktım da adam bravo dedi diye pislikleşmek istemedim. Güzel, bu maçı da iyi aldık. Evet arkadaşlar, son rakibimizi de bulalım. Ondan sonra videoyu bitireceğim.
Evet, karşımıza Michel geldi. Bakalım o ne oynuyor. Zaten bu arada bu Goblin tarafında kupa kasmak istiyorsanız Cehennem Ejderhası tarzı kartlarda tercih edebilirsiniz. Çünkü şöyle düşünün, her maç garanti karşınıza dev Goblin geliyor. Yani %90. O yüzden Cehennem Ejderhası bu tarz eşleşmelerde çok işe yarıyor. Yarasa bakmayın, az önce rakip oynuyordu. Normalde yarasa çok az denk geliyor işte bu tarz eşleşmelerde. Tamam, buradan şuradan mesela şuna işte 5 iksir. Neyse, zaten videonun olayı bu. Biz atalım. Adam da attı, en azından güzel. Tamam. Artık roket değil de böyle çarpma atıyormuş gibi şu an. Ama öfkeyle beraber iyi iş yaptı. Gerçi arkada atıcı vuruyormuş lan. Atıcıyı ben <laughs> fark etmedim. Tamam, tomruğu atalım. Oradan başka bir şey atmayalım. Şu an o zaman iksirde adam avantajı eline alır. Zaten ben hasar olarak bayağı öndeyim. Adamın özelliği de dolmuş, onu fark etmemiştik orada. Şöyle bir goblin kafesi atalım. Bu maç da rahat geçecek büyük ihtimalle bu arada. Adam daha ilk ataktan tutamadı. Öfke orada, oduncunun öfkesi çok işe yaradı. Zaten bu desteği dediğim gibi arkadaşlar kendim yaptım. Çok işe yarıyor. Bu sefer sağ tarafa doğru bir oynuyormuş gibi yapalım. Oynuyormuş gibi yapmayalım, hatta oynayalım. Soldan şu an sadece bir savunma yapıp sonra bir kontra atağa çıkabiliriz. Sağ tarafı aslında iyi zorlarsak soldan pek bir şey atamaz ama. Tamam, orada 5 iksir mesela heba etmiş oldu. Evet. Yok ya. Mesela bazen şey olur. Kart sende oynarken çok güçsüz gelir de karşı taraf oynayınca güçlü gelir ya. Örnek veriyorum hani Kıvılcım gibi mesela. Kendin oynuyorken bir türlü vurmaz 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 da karşında olunca sürekli senin kaleye döşer hasarı böyle. Bu öyle bir kart da değil. Karşımıza gelse de çok zayıf kalıyor bana göre. Güzel. Oradan bir şey atmayalım. Şöyle bir goblin kafesi atalım. Tek olay şu iki iksirlik büyü bence güzel. Bir dev goblin atalım. Şuraya bir goblinler atabilir. Şöyle bir... At artık. Adam yemin etti lan goblin atmamaya. Goblin çetesi bekliyordum oraya. Hani atar dedim de neden atmadı bilmiyorum. Artık savunmadan mı umudunu kesti acaba? Bir de atıcı bıraktım. Oduncu sen ona döşersin. 3 taç çeksek çok tatlı olur. 3 taça vermemek için bayağı bir direniyor. Neyse. Soldan bir çer çöp kart bıraktı oraya. Hiç ellemeyelim. Bir şey de atmayalım hatta biz. Bir tacı vermeden alabilir miyiz? Ah ulan. Ah ulan. Michel'e bir taç verdik. Neyse, iyi oyundu diyelim bakalım. Karşılık verecek mi? Vermiyor ipne. Şöyle bir tokmak emojisi açalım. Bir de Goblin sandığı tarzında bir sandık verdi. Onu da açalım.
Yani 9 taş verdiğimize göre pek bir şey çıkmıyor içinden. Bakalım. Goblinlerle Goblin kafesi. Olsun, fena değil. Arkadaşlar genel olarak son defa bir yorumumu yapıyorum. Bu arada yeni bir oyun modu gelmesi farklılık açısından iyi olmuş. Ödülleri falan böyle baktığınızda bayağı iyi, örnek veriyorum. Şuradan 5000 tane sıradan kartı bir kere de vermesi falan gayet güzel. Ama bu gelen nerf ve bu yeni gelen kartları ben hiçbirine beğenmedim. Sadece tek şu Goblin laneti bence böyle oyuna bir farklılık katmış. Güzel olmuş. Onun dışında o Molotov atan Goblin yerine büyücü de kullanabilirsin mesela. Çok bir farkı yok bence. Neyse, izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.